Değerli OkurYorum takipçileri, bu videomuzda öğrencileri olumsuz etkileyebilecek on öğretmen davranışını konuşacağız. Aslında bu konuyla ilgili konuşacağımız yirmi davranış var. Fakat hepsini bir videoya sıkıştırmanın uygun olmayacağını düşündüğüm için on artı on şeklinde iki video olarak çekeceğiz inşallah. Öğretmenlik öyle bir meslek ki küçük bir davranışla, küçük bir güler yüzle, küçük bir tavırla öğrencilerin hayatlarını değiştirebilmek mümkün. Onların gelecekteki hayatlarını olumlu veya olumsuz yönde etkilemek mümkün. Biz istiyoruz ve dua ediyoruz ki öğrencilerimizi, gençlerimizi, çocuklarımızı hep iyiye doğru yönlendirelim. Bunun nasip olduğu insanlar olarak yaşayalım, yetişkinler olarak. Fakat öyle olmuyor maalesef her zaman. Bazen farkında olmadığımız bir davranışımız, farkında olmadığımız bir şekilde, farkında olmadığımız öğrencilere çok olumsuz yönde etkiler bırakabiliyor. Şimdi biz bu davranışların üzerinde duracağız ve onların hem okul içerisinde nasıl bu davranışımızdan kötü etkilendiklerini ve gelecekteki yetişkin bireyler olarak da onların karakterlerini şekillendirecek ne gibi kötü etkiler bırakabileceğini, hasarlar bırakabileceğini konuşacağız inşallah. Dilerseniz hemen birinci davranıştan başlayalım. Öğrenciyi olumsuz yönde etkileyebilecek birinci öğretmen davranışı onlarla arkadaş olmaya çalışmak. Öğrencilerle arası iyi olsun her öğretmen ister. Onlarla problem yaşamasın, yeri geldiği zaman onlarla şakalaşsın, onların oyunlarına, eğlencelerine katılsın. Fakat bunu genel bir tavır olarak edindiği zaman, sergilediği zaman öğretmen burada bazı problemler ortaya çıkıyor. Bunları da hızlıca şöyle özetleyebiliriz. İlk olarak öğrenci öğretmenine hangi düzeyde saygı göstermesi gerektiğini kestiremeyebilir böyle bir durumda. Çünkü karşı taraftan böyle bir saygı beklentisi, alt üst ilişkisi, yani neticede birisi yetişkin, birisi çocuk, birisi öğretmen, birisi öğrenci. Tam olarak bir eşit düzeyde değil konum itibariyle. Dolayısıyla öğrenciden fark etmeden saygısızlık yapması sonucu doğurabilir böyle bir tavır. Öğrenci bunun farkında olmaz fakat öğretmen bunu problem edinebilir. Öğrenci niye böyle davran, öğretmenin niye böyle davrandığını fark etmez. Yani niye kızıyor, niye bozuluyor? Çünkü böyle bir beklentiyi e, somutlaştırmamıştır öğretmen. E, onunla arkadaş gibi olmaya çalışarak. Öğrencide oluşabilecek toplumsal düzeydeki problemler de genel anlamda okuldan sonraki hayatında da bu görülebilir. Toplumsal düzeyde öğrencide gelecek hayatında görülebilecek problem de öğrencinin toplumsal rollerde nasıl bir tavır sergilemesi gerektiğini kestirememe şeklinde olabilir. Yani ana, ana baba ilişkilerinde, patron çalışan ilişkilerinde veya bunun gibi toplumun içerisinde gerçekliği olan Alt üst ilişkilerinde veya bunun gibi toplumun içerisinde gerçekliği olan her türlü ilişkide nasıl davranması gerektiğini kestiremeyebilir. Yani saygı gösterilmesi gereken yerlerde bunu gösteremeyebilir. Sevgiyle bakılması gereken yerlerde, merhametle bakılması gereken yerlerde bunu sergileyemeyebilir. Çünkü öğrenmemiştir. Bununla ilgili öğretmenden, okuldan bir eğitim almamıştır. Yani informal bile olsa bu tavırlarla bir eğitim almamıştır. Neticede arkadaş gibi davranmaya çalışmak, öğretmenin öğrenciye yapmaması gereken, sergilememesi gereken bir tavır olarak listemizin birinci sırasında. Öğrenciyi olumsuz yönde etkileyecek ikinci öğretmen tavrı notla tehdit etmek. Bazen maalesef öğretmenler e, çaresiz kaldığı durumlarda ikili ilişkilerde notla tehdit etmeyle işleri düzene sokmayı veya öğrencileri daha fazla çalıştırmayı, işte susturmayı, disipline etmeyi tercih edebiliyorlar. E, fakat bu eğitim sisteminin de istemediği bir şey. Normalde insan ilişkilerinde de olmaması gereken bir şey. Çocuğa karşı da yapılmaması gereken bir şey. Niye? Çünkü bir eğitim sürecindeyiz neticede. Çocukta bir maddi manevi gelişim sağlamaya çalışıyoruz. Onların karakterini gelecek hayatlarına hazırlamaya çalışıyoruz. Notla tehdit etmede öğrencide en başta bir korku ve korkuya dayalı disiplin anlayışı gelişecek kaçınılmaz olarak böyle bir durumda. Bu korku okuldan soğuma, arkadaşla, arkadaş ilişkileri, öğretmen-öğrenci ilişkilerindeki yozlaşmayı da beraberinde getirecek. Bu yozlaşma da kendini öğrencide not ve menfaat için çalışma şeklinde gösterecek. Yani istediği için, öğretmen ondan istediği veya kendisi sevdiği için değil veya faydasına olduğunu düşündüğü için değil, notla tehdit edildiği için bu tehdidi bertaraf etme amacıyla çalışmaya çalışacak ve bu bir alışkanlık, bir karakter haline gelecek öğrencide. Eğer öğrencinin içinde bir direniş oluşmuyorsa, yani öğrenci içten içe buna itiraz etmiyorsa, böyle öğrenciler de olabilir, bunun normal bir şey olduğunu, bu şekilde yaşanılması gerektiğini düşünüyorsa öğrenci içeriden, bu da sorgusuz sualsiz itaat şeklinde öğrencide gelişebilir. Burada da gelecek hayatta insanların belli düşüncelere, belli fikirlere, belli akımlara sorgusuz sualsiz katılmaları şeklinde bir etkisi olabilir notla e, tehdit etmenin. Yani neticede gelecekte yetişmiş olan birey olarak öğrenciyi küçükken notla tehdit ettiğimizde onda e, tutarsızlık, dürüstlüğün yok olması, ikiyüzlülük gibi e, değişik şekillerde kendini belli edebilir bu tarz bir öğretmen davranışı. Burada sadece öğretmen davranışı olarak sınırlamayalım. Yani yetişkinlerin genel olarak öğrencilere, çocuklara, e, gençlere davranışları olarak da düşünebiliriz. Ama e, okul ve öğretmenler o kadar çok öğrencilerin e, vaktini alıyor ki şu anda gün içerisinde. En fazla muhatap oldukları kişiler öğretmenler olduğu için daha fazla ve konumuz da öğretmenler olduğu için neticede e, bunları öğretmen parantezi içerisinde, tırnağı içerisinde konuşuyoruz burada. Üçüncü olumsuz öğretmen davranışı sürekli olarak yüksek sesle konuşmak. Okul sınıf gürültülü bir mekan. E, çoğu zaman sınıflarda gürültüyü, sükuneti sağlamak mümkün olmuyor.
E, bunu sağlayamadığı zaman öğretmenler de e, sesini sınıfın ortalama sesinden daha fazla yükselterek bunu e, dersi anlatma işini yapmaya çalışıyor. Kendi, bu çareyi böyle buluyor yani. E, fakat bu öğrencilerin sınıf içerisindeki gürültüsünün ortalamasını yükselten bir şey. Bu da öğretmenin sınıf sesinin yükselmesine sebep olan bir şey. Bu yani kendini tetikleyen bir süreç olarak maalesef öğretmenin en sonunda sürekli olarak yüksek sesle konuşarak bir şeyler anlatma e, alışkanlığını edinmesine sebep oluyor. Farkında olmadan büyük ihtimalle. Okul dışında da aile içerisinde konuşurken, dışarıda arkadaşlarıyla sohbet ederken de farkında olmadan bu yüksek sesle konuşma alışkanlığını devam ettirebiliyor. Peki öğrencide ne gibi bir olumsuz etkisi olur? En başta gelen, birinci görünen e, sebeplerden bir tanesi öğrencilerin anlatılanı dinlememe veya dinleyememe gibi bir e, duruma düşmesi halinde kendini gösterebilir. Çünkü bu bir konuşmadan, bir diyalogtan ya da bir monologtan ne dersek diyelim öte bir gürültü haline gelecek. Yani konuşulanı dinlemek için öncelikle bir e, sakin, sessiz, huzurlu bir ortama ihtiyaç var. E, bu yoksa iş gürültüye dönmeye başladığı zaman öğretmenin vereceği mesajlar da, o cümle içerisinde söylediği şeyler de anlamsızlaşacak, bir gürültü haline gelecek. Öğrenci de bunu dinlemeye, dinlemeye ya da dinleyemeye, dinleyemeye bir süre sonra e, dinleme alışkanlığını kaybeden, e, karşıdaki konuşan kişinin e, söylediği mesaja odaklanma alışkanlığını kaybeden bir alışkanlık haline gelecek. Sınıfta sürekli yüksek sesle konuşan, hatta sınıfta sükunet varken, gürültü yokken bile yüksek sesle konuşmaya devam eden öğretmen farkında olmadan öğrencilerin stres seviyesini de arttıracak. Çünkü yüksek ses aslında öğrencide bir şiddet olarak da algılanabilir. Sürekli kulaklarında çınlayan bir ses, çok kalın bir ses, çok ince bir ses fakat sürekli çınlayan bir ses. Öğrenciyi baskı altına alan, onda korkuya, strese sebep olan bir tavır haline gelebilir. Bu da öğrencideki olumsuz davranışları tetikler. Öğretmen bunun farkında olmaz belki. Bu bakımdan da öğretmenin yüksek sesle konuşması iyi sonuçlar doğuracak bir davranış, bir tavır değil. Peki öğrencilerin gelecek hayatlarında ne gibi bir etkisi olabilir? Üzüm üzüme baka baka kararır demişler. Öğrenci yetişkinlere davranışlarına bakarak, onları model alarak tepki verir aslında. Yani bir şekilde şekillenir farkında olmadan. Eğer siz sürekli bağırarak, sürekli stresle, sürekli kızgınlıkla davranıyorsanız çocuk onu ayna gibi yansıtacaktır bir süre sonra. Bu verdiğimiz örnekte, yani yüksek sesle konuşmada da öğrencide de konuşurken yüksek ses kullanma, bağırarak konuşma, sinirli bir şekilde konuşma e, tavrı gelişecektir. Gelecek hayatını da bu maalesef olumsuz yönde etkileyebilir. Öğrencileri olumsuz yönde etkileyebilecek dördüncü öğretmen davranışımız yanlış davranışları düzeltmeme. Bu aslında bir disiplin meselesi. Disiplinle ilgili olumsuz davranışlardan bir tanesi olarak da disiplin konusunun altında konuşulur, söylenir bu.
Öğretmen eğer öğrencilerin davranışlarını görmezden geliyorsa, söndürülebilecek, yok edilebilecek, etkisizleştirilebilecek başlangıç seviyesindeyken ona müdahale etmiyorsa bu bir süre sonra büyüyüp artık kontrolden çıkan sert müdahalelere, yani fiziksel anlamda demiyorum, keskin müdahalelere sebep olan bir noktaya gelebilir. Onun için zamanında tespit edip zamanında müdahale etmek lazım. Ama öğretmen öğrenci davranışlarını düzeltmek için bir çaba göstermiyorsa, yok görmezden geliyorsa o zaman iki şekilde öğrencide bu yansır. Bu da istenmeyen bu davranışın sürdürülmesi ve pekiştirilmesi şeklinde. Yani öğrenci bilemez. Yani öğrenci bilemeyebilir davranışının kötü olduğunu. Başka türlü davrandığı zaman hem kendisinin hem çevresinin daha huzurlu, mutlu olduğunu bilemeyebilir. Eğer öğretmen bunu görmezden geliyorsa, yok sayıyorsa bu aynı zamanda bir pekiştireç olacaktır. Bu da disiplinde, sınıf içerisindeki, okul içerisindeki disiplinde e, olumsuz sonuçlar doğuracaktır. Bu gelecek hayatında da öğrencinin şöyle bir şeye sebep olabilir. Yani yaptığı şeylerin yanlışlığı konusunda kendisinin uyarılmadığı, e, yaptığı her şeyin görmezden gelindiği ve dolayısıyla aslında alt mesaj olarak da onaylandığı şeklinde öğrenci algılıyorsa çevresini e, ya da etrafındaki insanların tavırlarını, gün gelecek birisi çıkıp yaptığının yanlış olduğunu elbet söyleyecek bu kişiye. Bu eğer bir karakter haline gelmişse gençte veya yetişkinde artık birisi kalkıp da sen yanlış yapıyorsun dediğinde buna aşırı tepki verme şeklinde bir davranış ortaya çıkabilir kişide. Çünkü uyarılmaya alışmamıştır. Böyle bir şeyi beklemiyordur. Bunu kişiliğine bir hakaret olarak, bir saldırı olarak algılayacaktır. Öğretmen eğer zamanında onun yanlışına yanlış, doğrusuna doğru deseydi, ailesi bunu yapmış olsaydı, bunu normal kabul edecek ve belki kendisini düzeltmek için içinde bir güç bulacaktı. Fakat bu sefer bunun tam tersi oluyor. Kişiliğini korumak için sürekli olarak savunmada ve saldırıda bulunmak şeklinde bir tavır geliştirir kişi. Öğrencilerde olumsuz etkiler bırakan beşinci öğretmen davranışı söz verip sözünde durmamak. Bunu daha önceki videolarımızda da yer yer konuşmuştuk. Öğretmen ya söz verecek ve yapacak ya da mümkünse söz vermeyecek. Söz vermeyeceğim demek öğrenciye hiçbir taahhütte bulunmayacak, gelecekle ilgili hiçbir şey söylemeyecek demek değil. Yani öğretmen önümüzdeki hafta veya şu zaman şunu yapacağız inşallah diyecek elbette, fakat bunu kendisini yüzde yüz bağlayacak şekilde mümkünse yapmaması gerekir. Eğer yapıyorsa, söz veriyorsa, bunu yapıyorsa ne ala, fakat şartlar değişebilir. Yani yapmaması gereken veya yapamayacağı bir duruma evrilebilir. Öğretmen söz verip sözünü yerine getirmiyorsa en başta öğrencide yetişkinlere ve çevresine karşı bir güven kaybı şeklinde bir duyguya sebep olacaktır. Bu iyi bir şey değil toplum içerisinde. Bunun yanında söz verildiği ve tutulmadığını gördüğü zaman bir genç, bir çocuk sosyal kurallara, yetişkinlerin davranışına, yetişkinlerle iletişime karşı bir duyarsızlık, bir güvensizlik de geliştirebilir. Yani öğretmenlerin söz vermesi veya söz vermemesi veya bir şey hakkında konuşurken bir tespitte, bir nasihatte, bir öğütte bulunması artık çocuk veya genç için bir şey ifade etmeyecektir. Çünkü öğretmenler veya yetişkinler artık güvenilmez insanlardır onun gözünde. Söz veriliyordur ve yapılmıyordur. Yani normal hayatın rutini budur. Söz verilebilen bir şey fakat yapılmayabilen bir şeydir. Bu dolayısıyla yetişkinlikteki durumu için gençte veya çocukta kolaylıkla söz verebilen fakat sözünü yerine getirmek için bir sorumluluk duygusu taşımayan bir karaktere dönüşebilir. Öğrenciyi olumsuz etkileyen altıncı öğretmen davranışı aşırı ödüllendirme. Yani şunu yaparsanız size şu var, şunu başarırsanız size, size şu ödülü vereceğim diyerek sürekli olarak bu ödüllendirmeyi motivasyon kaynağı olarak kullanması öğretmenin. Eğer öğretmen bu yola girmişse, yani sürekli olarak ödüllendirerek öğrencilerine bir şeyler yaptırmaya çalışıyorsa bunu fark ettiği anda geri dönmesinde büyük fayda var. Çünkü bu çıkmaz bir yol. Yani bir doping gibi bir süre içerisinde öğrencide bir hızlanmaya sebep olabilir ama öğrencinin kısa sürede çökmesine, durmasına, ilk başladığı yerden daha geriye gitmesine sebep olacak bir şey. Çünkü sürdürülemez bir şey. Çünkü böyle bir öğretmen davranışı öğrencide motivasyon için, bir şeyleri yapmak, başarmak için sürekli ödül bekleme gibi bek- beklentiye, bir tavra sebep olur. Yani bu da bir süre sonra gelecekteki kişi açısından bakarsak çocuğa veya gence çıkarsız iş yapmayan, eğer bir yerde çıkarı yoksa orada sorumluluk almayan, elini taşın altına koymayan, başkası için fedakarlık yapmayan bir insan şekline maalesef gelebilir. Bunu biraz daha ileri götürelim. Öğrenci o kadar alışır, o kadar benimser ki her şeyde ödül bekleme tavrına, alışkanlığına. Bu sefer az emeğe çok büyük sonuçlar, çok büyük ödüller bekleme, çok büyük getiriler bekleme gibi bir beklentiye de, bir arzuya da girebilir yetişkin kişi. Yani bu da nedir? Kumarla az emekle çok şey kazanma veya iş hayatında yorulmadan, çok fazla emek sarf etmeden ve kısa süre içerisinde yüksek yerlere gelme, bunu kendine layık görme gibi bir beklentiye girer. Bu insanı mutlu edebilecek bir şey değil. Tam tersine sürekli streste, sürekli hırsla birlikte yaşamaya sebep olacak bir şey. Bunun altında az önce bahsettiğimiz sürekli her şeyi ödülle yapma, aşırı ödül verme tavrı yatıyor olabilir. Öğrenciyi olumsuz yönde etkileyecek yedinci davranış sadece bir öğretmen için değil, aslında okuldaki bütün öğretmenler veya toplumdaki bütün yetişkinler için geçerli. O da bir öğretmenin yaptığı davranışı diğer öğretmenin yapmaması. Yani öğretmenler arasında tavır davranış olarak bir tutarsızlık bulunması. Bu aslında sürekli olarak okullarda tartışılan bir şey.
Öğretmen toplantılarında, yani şube öğretmenler kurulu, yılbaşı öğretmenler kurulu veya sene sonu öğretmenler kurulu toplantılarında hep şu söylenir. Yani arkadaşlar belli bir tavır geliştirelim. Neye izin vereceğiz, neye izin vermeyeceğiz. Bununla ilgili ortak bir karar alalım. Bunu öğrencilere söyleyelim. Bu bizim elimizi güçlendirir diyerek sürekli bir ortak tavır belirleme çabası vardır. Fakat bu genelde tutturulamaz. Sene içerisinde yine işte kılık kıyafetle ilgili bir öğretmen aşırı müsamahakar davranırken öbürü başka türlü davranır. Derse geç gelme konusunda bazı öğretmen görmezden gelirken diğeri çok sert, çok katı tutum sergileyebilir. Bunun gibi davranışlar öğrenci üzerinde hangi davranışın iyi, hangi davranışın kötü olduğunu tespit edememe, fark, bunun farkına varamama gibi bir olumsuz sonuç doğurabilir. Bu da aslında öğrencide hakikat algısında bir belirsizlik olarak ortaya çıkabilir. Yani bir doğru var, bir yanlış var. Şu doğrudur, şu yanlıştır. Benim gitmem gereken yer, yol doğrunun yoludur gibi bir e, istikamet belirlemesi lazım insanın öncelikle. E, özellikle ergenlikte bu algının oluşması gerekir. O algı oluşurken zaten savrulmalar yaşar e, genç. Ama doğru olanın belli olmadığı, e, kimisinin e, bir davranışı normal kabul ederken öbürünün sürekli onun çok kötü bir davranış olduğunu e, söylediği bir ortamda öğrencide bu hakikat algısı da oluşmayacaktır. Bu da gelecek hayatında savrulmalara, belli bir istikamette gidememeye sebep olabilir öğrenci için. Yani bu da ileriki hayatında yine belki tutarlı olmak gibi bir ihtiyacı hissetmeme olarak öğrencide belirebilir. Yani çünkü hiç toplum tutarlı değil, anne baba tutarlı değil. Anne babanın yaptığını işte büyük anne, büyük baba tam tersini söylüyor. Onlar arasında bir tutarlılık yok. Dolayısıyla tutarlı olmak gibi bir ihtiyaç da yok. Böyle bir gerçeklik yok dünyada e, diyerek e, tutarsız davranışları normalleştirebilir. Bir gün öyle, bir gün böyle davranabilir. Yani aslında bunların hepsi bir postmodern e, dünyanın tezahürleri ama yeni doğan çocuklarımız da okula başladığı zaman veya ailenin içerisinde yetişmeye başladığı zaman postmodern olarak doğmuyorlar. E, biz o anlayışı, o zihin yapısını davranışlarımızla, tutarsızlıklarımızla çocuklarımıza, öğrencilerimize, gençlerimize aşılıyoruz maalesef. Öğrencileri olumsuz yönde etkileyebilecek sekizinci öğretmen davranışı, yanlış davranışları aşırı bir şekilde eleştirme. Öğrenci yanlış yapar. Bu çok normal bir şey. Zaten o yanlışlarını düzeltmek, neyin doğru, neyin yanlış olduğunu fark etmek için okula geliyor. Eğer yanlış yapmayacaksa zaten doğrudan diploma verelim gitsin gibi bir durum ortaya çıkar. Dolayısıyla bu yanlışları öğretmenin normal karşılaması şart öncelikle. Ama öğretmen yanlış davranışları aşırı bir şekilde tepki göstererek eleştiriyorsa, ortaya çıkarıyorsa, öğrenciyi rencide edecek şekilde öğrencinin yüzüne vuruyorsa, öğrenci bir süre sonra bunu içe kapanma şeklinde bir tavırla karşılayabilir.
Yani yanlış yapmamak için hiçbir şey yapmamak en sağlam yol. Çünkü bir şey yapmaya başladığımız zaman bir şey söylemeye, soru sormaya veya soruyu cevaplamaya çalıştığımız, kalkıştığımız zaman yanlış yapma riski artıyor. Yanlış yapınca da böyle oluyor. En iyisi hiçbir şey yapmayalım gibi parmak kaldırmayan, sorulara cevap vermeyen, asgari düzeyde iletişim kuran, yani zorunlu kalmadıkça yapmayan bunu bir tavra geç, geçebilir. Böyle bir moda kendini geçirebilir öğrenci. Yani öyle bir şekle gelir ki standby'da bekleyen televizyon gibi siz onun ne hissettiğini, ne düşündüğünü, söylediğiniz şeyi, sorduğunuz soruyu bilip bilmediğini, sizin hakkınızda nasıl bir fikre sahip olduğunu, sevdiğini mi, nefret mi ettiğini, bunların hiçbirini bilemeyebilirsiniz. Öyle donuklaşır öğrenci. Bunun arkasında yatan sebeplerden biri de bu olabilir. Yani istenmeyen davranışlara aşırı bir şekilde tepki veren öğretmen davranışı. Gelecek hayatında bu şekilde yetişen ve büyüyen bir birey de aynı tavrı iş hayatında, normal toplumsal hayatta da sürdürecektir. Bir özgüven kaybı yaşayacaktır. Çünkü geliştirememiştir özgüvenini. Yani bir şey söylediği zaman yanlış yapma ve bundan büyük tepki görme korkusu özgüven kaybına sebep olur. Yeri geldiği zaman kolaylıkla yalan söyleyebilen, tepki görmekten korktuğu için, bundan kaçtığı için, e, durumu kurtarmak için e, yalan söyleyebilen bir birey haline gelebilir. Yalan söylemek kurtarmıyorsa o zaman kolaylıkla başkalarını suçlayan, suçu başkasına atan, iftira atan e, bir birey haline gelebilir. Ve bunun da ötesinde şöyle bir şey olabilir. Neticede insan takdir edilme ihtiyacı hisseden bir varlık. Etrafından takdir görme, bir şeyleri başarıp beğenilme gibi bir ihtiyacı var. Bu bakımdan açlıkla yetişmişse bu tatmin duygusunu başka alanlarda ihtiyacını giderecek bir şekilde de yanlış davranışlara sürüklenebilir. Yani uyuşturucu kullanmaktan tutun da herhangi bir başka türlü suça, başkalarına zarar verebilecek davranışlara, yapmacık hareketlere gibi birçok şekilde bu tatmin duygusunu giderebilir kişi. Bunun arkasında da bu bahsettiğimiz aşırı tepki veren öğretmen veya ebeveyn davranışı yatıyor olabilir. Öğrenciyi olumsuz etkileyen dokuzuncu öğretmen davranışı disiplini sağlayabilmek için zor kullanma. Bunu istersek psikolojik şiddet olarak düşünelim, istersek maddi, fiziki şiddet olarak düşünelim. Öğretmenin sınıfta disiplini sağlamak için zor kullanması öğrencilerde e, kesinlikle olumsuz davranışlar, hatta hasarlar bırakabilecek bir şey. Bunu sadece e, bu şiddetin uygulandığı, zor kullanma davranışının uygulandığı bir öğrenciye yönelik düşünmeyelim. O sınıfta bu olaylara şahit olan en az otuz tane öğrenci olacak. Bunların hepsi açısından olumsuz bir davranış olur bu. Böyle bir tavır öğrencide bir süre sonra zor kullanmanın görülmediği herhangi bir ortamda istenilen davranışın yapılabileceği gibi bir algıya sebep olur.
Yani öğretmen yoksa, hiç kimse görmemişse cam da kırılabilir, sınıf da dağıtılabilir, birisine zarar da verilebilir. Çünkü kimse görmedi. Görünce bir şey oluyor sadece e, gibi bir tavra sebep olabilir. E, bunun altında da şöyle bir şey yatar. Öğrenci sürekli olarak e, zor kullanılarak disiplin sağlandığını gördüğü için bir süre sonra disiplini sağlamanın e, tek yolunun bu olduğu veya normal yolunun bu olduğunu düşünebilir. Yani kendi hayatında da bir disiplin var. Mesela evinde bir evcil hayvan besliyorsa onu e, disipline edebilmek için bir şey yapması lazım. Ne yapılabilir? Ha, okulda böyle oluyor veya annem babam böyle yapıyor, ben de öyle yapayım diye bu sefer o evcil hayvanına şiddet uygulayabilir. E, sınıfta veya bahçede, sokakta oyun oynarken arkadaşlarıyla o oyunu disipline edebilmek için yine bir şiddete başvurabilir. Bunların hepsi büyüklerinden çekmiş olduğu fotoğraflar veya almış olduğu, zihnine almış olduğu disiplin notlarını uygulamaya geçirmesidir aslında. Yani biz o anı kurtarırız yetişkinler olarak. Fakat bu çocuğun veya gencin ilerideki yetişkinlik hayatında bütün o on yıllar boyuncaki yanlışlarına da sebep olmuş olabiliriz. Bu videodaki onuncu ve sonuncu öğrenciyi olumsuz etkileyen öğretmen davranışı dokuzuncuyla biraz yakın anlamda. Bu sonuncu davranış da burada patron benim tavrı. Bu aslında daha çok lise döneminde öğrencileri olumsuz etkileyebilen ve olumsuz davranışların ortaya çıkabileceği bir tavır. Fakat çocuklar aileden tutun ilk öğretim, ilk öğretimden orta öğretim aynı anlayışla yetişkinleri gördükleri için lisede de aslında yepyeni bir tavır değil, normalleşiyor maalesef. Burada patron benim tavrı, öğretmende görülen böyle bir tavır, öğrencilere sizin burada bir söz hakkınız yok, burada benim dediğim olacak tavrı aslında. Yanlış anlaşılmasın. Elbette öğretmen sınıfın patronu neticede. Onun son dediği uygulanacak. Fakat burada patron benim, burada sadece benim dediğim olur e, tavrı öğrencilerde bir süre sonra, hele hele ilk öğretimden beri böyle geliyorsa, bir pasif davranış ve içe kapanma şeklinde gelişebilir. E, çünkü bir patron var neticede. E, onun ne de, o ne diyorsa o oluyor. Bizim fikrimiz var ama söylüyoruz, hiçbir şey olmuyor. Demek ki söylememekte fayda var. Patronun şiddetini veya gazabını üstümüze çekmemekte fayda var e, diyerek öğrenciler içe kapanabilir. Veya bu tavır daha fazla ileri gidiyorsa, lise dönemine şimdi tekrar gelelim. Burada ben, patron benim tavrı daha belirgin bir şekilde ortaya çıkıyorsa ve öğretmenlerle öğrenciler arasında da e, herhangi bir duygusal bağ yoksa, e, bu bir isyan şeklinde de ortaya çıkabilir öğrencilerde.
Yani öyle bir öğretmen vardır ki yıllardır o çocukların, o gençlerin öğretmenidir. E, tatlı sert bir tavrı vardır, babacan bir tavrı vardır. Öğrenciler onun bu tavrını seviyorlardır. Çünkü çok da iyiliğini görmüşlerdir yani. Dolayısıyla burada patron benim dese bile bazen bu öğretmen orada bir sıkıntı doğurmayabilir. Fakat bir öğretmen yeni girmiştir sınıfa. Daha dün bir, bugün ikidir. Bismillah denmemiştir. Ve orada disiplini sağlamak için burada patron benim e, tavrını göstermeye çalışıyordur. Orada o iş tehlikeli olur. Çünkü öğrenciler hayır biz burada böyle bir şeye izin vermiyoruz gibi bir tavra da e, dönüştürebilirler tavırlarını. Eğer alışkın değillerse böyle bir şeye. Bu da e, isyankar davranışlara, sınıfta disiplinin bozulmasına ve bunun gibi birçok şeye sebep olabilir. Eğer öğrenci küçük yaştan itibaren etrafında burada patron benim diyen yetişkinler ve öğretmenlerle büyümüşse ve buna alışmış, bunu kanıksamışsa, okul hayatı bittikten sonra da gerek askerlik hayatında, işte gerek iş hayatında peki şimdi patron kim diye etrafını aramaya başlayabilir. Bu bir özgüven kaybının göstergesidir. Çünkü şimdiye kadar hep ne yapılması gerektiğini, neyin doğru neyin yanlış olduğunu, işlerin nasıl sürdürülmesi gerektiğini birileri tarif etmiştir, belirlemiştir ve o da uymuştur. Bu güzel bir konfor alanıdır aslında öğrenci için. Yetişkinlikte de bunu araması normal. Dolayısıyla bir özgüven kaybı, kendi otokontrolünü gerçekleştirememe, doğru kararları almada zorluk çekme gibi bir zayıflığa da, karakter zayıflığına da sebep olabilir. Öğretmenin yıllarca sergilemiş olduğu ya da öğretmenlerin yıllarca sergilemiş olduğu bu burada patron benim tavrı. Değerli OkurYorum takipçileri, bu videomuzda öğrencilerde hasar bırakan, öğrencileri olumsuz yönde etkileyen on öğretmen davranışını konuştuk. İnşallah bundan sonraki videomuzda da bir başka on davranıştan, on olumsuz davranıştan bahsedeceğiz. Rabbim bu şekilde öğrencilerde, çocuklarda, evlatlarımızda olumsuz etkiler bırakmayacak şekilde onları doğru yetiştirebilmemizi, tavırlarımızın, hal hareketlerimizin, sözlerimizin onlarda hayırlı neticeler bırakmasını nasip etsin. Ramazanınız mübarek, oruçlarınız, ibadetleriniz makbul olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.